Merhaba arkadaşlar, sizle birlikte bugün Roblox oynuyoruz. Bugün Kurt Adam oyunu oynayacağız. Bakalım kim yok olacak, kim karakterin adı ne, onları bilmiyorum. İlk defa girdiğim için Kurt Adam böyle bir şey. Arkadaşlar oyunu anlatayım. Kurt Adam oyunuymuş, öyle diyor. Kurt Adam şu insanları burada gizlenen insanları öldürmeye çalışıyormuş. Öyle diyorlar. Ben de bakacağım nasıl bir şeymiş oyun. Bakalım oyun nasıl bir şey. Onu da göreceğiz. Sizlerle birlikte göreceğiz tabii. Rufus var, Oliver var. York var. Bu kimse buymuş. Bakın. Uluyunca da insanların yerini gösteriyormuş. Biz de kurt olunca göreceğiz tabii. Bakalım. Rufus'u öldürdü mesela. Böyle ölüyor. Bir de şey var. Bunu öldüren avcı var. Avcı bunu öldürmeye çalışıyor ama avcının da bir oku var. Aha bakın, gördünüz mü? Elinde bir tane ok var. Ok var. O okla buna sapladı mesela. Ateş edip. O onu saplarsa ölüyor. Kurt ölüyor. Biz tabii ilk girdiğimiz için biz burada yokuz. Onu vurunca böyle oyun bitiyor. En başa alınıyor. Harita yükleniyor diyor. Bak aşağıda yazıyor arkadaşlar. Masum olduk biz. Hunter var. Bir de şey var. Dediğimiz gibi kurt. İnşallah bu fen şey değildir. İbis. Ibis yazıyor. İsmini bilmiyorum arkadaşlar. Siz biliyorsanız hepsini teker teker yorumlara yazmayı unutmayın. Artistlik yapalım mı arkadaşlar? Bakalım. Orada kurt mu var? Yanlış mı gördüm ben de? Arkadaşlar bu şey. Arkadaşlar bu şey avcı. Bu avcı. Avcının yanında çok fazla takılmayacağız. O da bizim şey olduğumuzu düşünebilir. Kurt olduğumuzu düşünebilir ama biz yine takallalım. Nigel kurt olabilir. Her an onu öldürebilir.
Biz buraya saklanalım. Nigel değil galiba arkadaşlar. Aha ben kimin olduğunu unuttum. Kore'nin, Hunter'ın. Ya. Ama neydi ya? Arkadaşlar çok korkanlar varsa girmesinler lütfen. Çünkü biraz ben de korkuyorum. Buraya çıkmış Nigel. Biz de çıkalım. Böyle bir taktik dediler bana. Buradan böyle çıkıyormuşuz. <gasps> Buradan. Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar olamaz. Öldürdüm. Arkadaşlar. Adamın okunu böyle alabiliyorsunuz ve öldürüyorsunuz. Ben de adamın okunu aldım. Adamın oku yere düşüyor. Onu aldım ve onu öldürdüm. Bize bir puan verdi. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyleydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı ve iki kez zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.